Merhaba Zaman T V izleyicileri. Bu hafta ses sanatçısı, besteci Ertuğrul Erkişi'nin evindeyiz. Hatta mutfağındayız. Kendisi de tam tekmil hazır.
<laughs> Eyvallah.
Merhaba Ertuğrul Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Bugün bize ne yapacaksınız?
Bugün size etli rezene yapacağız inşallah.
Eyvah. Normalde yaptığınız bir şey mi?
Ee, yok.
<laughs>
<laughs> Normalde yapmadığımız Aslan Hanım'ın daha çok yaptığı. Çünkü anne tarafı Trakya, şey Yunanistan, Balkan.
Hı hı.
Çünkü o bitkileri böyle sebze ağırlıklı beslenme, sağlıklı beslenme onlar da çok var ve e, bugün inşallah e, onun güzel örneklerinden bir tanesini yapacağız.
Peki. Peki başlayalım o halde.
Tabii ki. Tenceremiz hazır. Şimdi zeytinyağı ile yapacağız. Şöyle bir güzel orada şeyimiz var ama böyle bir çeşme, zeytinyağı çeşmesi.
Hı hı. Çeşme var. Çok güzel.
Bizim burası zeytinyağı dolu. Gemlik olduğu için memleket Aslan Hanım'ın oradan bize e, yani el yapımı e, zeytinyağı geliyor.
Hı hı. Geliyor.
Alıyoruz daha doğrusu. Hem destek olmak babından.
Hı hı.
E, zeytinyağını
Ama eliniz bayağı yatkın gözüküyor. Bunun bir sebebi olmalı.
<laughs> benim e, şöyle söyleyeyim, ben lise eğitimimi Bursa e, Anadolu Otelcilik Turizm Meslek Lisesi'nde.
Hı hı.
Turizm turizmciyim aslen, yani ilk mesleğim. Oradaki bölümüm de mutfak bölümüydü.
Evet.
Yani e, mutfak bölümü normal aşçı olmak üzere. Aşçı olmak üzere başlamıştık. Hatta iki sene Bursa'nın en işte beş yıldızlı otellerinden bir tanesinde iki sene şey yaptım.
Hı hı.
E, staj yaptım.
Staj çalış.
Staj yaptım. Yani zevkli bir işti aslında. Yani yorucu olmasına rağmen zevkli bir işti.
Neden devam etmedi?
Şey, beraberinde şey vardı çünkü müzik hep vardı.
Hı hı.
Bursa Belediye Konservatuvarı'na gidiyordum aynı zamanda. E işte o lise bitti, lise Mayıs'ta bitti. Haziran, Temmuz, Ağustos ben e, çok iyi bir maaşla kadrolu başladım e, mutfakta şeye.
Wow.
E, dilimiz de var tabii. Turistler geldiği zaman ben, ben gezdiriyordum mutfağın içini.
Hı hı.
Türk yemeklerini anlatıyordum işte nerede hangi bölümde neler yapıldığını vesaire. E, usta da sağ olsun şey demişti yani beni bayağı bir ikna etmek istemişti konservatuvarı kazanıp gitmek istediğimde. E, işte dört ay kadar çalıştım.
Hı hı.
E, soğanı koyuyoruz zeytinyağından sonra soğanı.
Evet. Bu arada onu da ihmal etmiyorsunuz yani maşallah.
Evet, evet, evet. <laughs> E, Ege Üniversitesi Türk Müziği Konservatuvarı Şan bölümünü kazandım.
<laughs> Hı hı.
Ustayla konuştum. Ben dedim ustam yani müziği daha çok seviyorum. Hani bu da güzel de. Hatta yani çok zor bir durumdu. Ben hani bir memur çocuğuyum ve ciddi bir maaş almaya başlamıştım yani.
Mutfaktan.
Evet yani oradan ciddi bir maaş almaya başlamıştım.
Evet.
Ve usta bana şey demişti yani üç sene dört sene sonra sen işte aşçıbaşı yardımcısı olarak ben seni düşünüyorum falan diye. Çok, çok ciddi bir otel. Şimdi ismini reklam olmasın diye söylemeyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii karakter itibariyle uyumluluğumuz, el, el, elimin yatması işlere. Ben baklava hariç bütün otelin, beş yıldızlı otelin bütün tatlarını ben yapıyordum.
Vay. <laughs> Bir senin tatlı yaptırırlar.
<laughs> Şimdi tabii o konsantrasyon meselesi. O zaman e, hep böyle konsantre olduğunuz için ekmekleri, ekmek o küçük bat- baton ekmekleri, ufak ekmekler.
Hı hı.
Ondan sonra yani revanisinden tulumbasına kadar hepsini ben yapıyorum.
O zaman şu an merak ediyorum.
Hatta ben şimdi tulumba aldığım zaman o yüzden çok acı çekiyorum ya bu olmamış falan diye. <laughs> Şimdi soğanı e, pişi, şey, pişirdik yani ölmeye yakın hafif hafif sarardı.
Evet. Hı hı.
Yani şeyi sarardı. E, rez, rezeneleri şey yapıyoruz, içine atıyoruz. Beraber biraz da şey yapacağız, karıştıracağız.
Tamam. Güzel kokular gelmeye başladı.
Evet.
Peki çocuklar, eee, çocuklara öğretiyor musunuz mesela? Siz onlara da yemek yaptırıyor musunuz ya da birlikte yemek yapar mısınız?
Yapıyorlar. Bu şeyin üzerimdeki Oktay Usta'nın önlüklerinden bir tanesi sağ olsun hediye ettiği, evet.
Meşhur.
Onu onu giyip böyle çok küçük küçüğümüz şey anaokuluna gidiyor.
Hı hı.
Büyük abla ilkokul birinci sınıfa başladı. Böyle onlar ödev veriyorlar öğretmenler sağ olsunlar. Kek yapın işte getirin falan diye. Bunları giyiyorlar, çıkıyorlar sandalyeye. Böyle burada e, anneleriyle birlikte kek hazırlıyorlar. E, çok güzel yani çocukların şeyde bizim bizim çünkü yetiştiğimiz zamanlar gibi değil.
Evet.
Artık gerçekten çok e, imkanlar da tabii daha arttı. E, çocuklar daha iyi eğitim alıyor çok şükür yani özellikle.
Bir de eskiden sanırım şeydi yani çocuklar mutfağa pek sokulmazdı. Yani sizinki biraz özel e, yani hani istisnai bir durum diyebiliriz.
Hı hı hı.
Genelde anneler sen anlamazsın çık ayağımın altında dolaşma e, mantalitesiyle hareket ediyordu.
Hı hı.
Ama şimdi çocukların hakikaten mutfakta zaman geçirmesi, kendisini bir şeyler öğretilmesi falan daha çok sanırım gündemde.
Tabii.
Bu da güzel bir şey.
Doğru.
Şimdi malzemelerimizi e, biz sayacak olursak soğan vardı.
Evet. Soğan, ilk önce onu kavurduk.
Tamam.
Önce te- zeytinyağı koyduk.
Hı hı.
Zeytinyağının üzerine soğanlarımızı koyduk. Soğanlar işte sarı sarılaşana kadar hafif ölmeye yakın kavurduk. Ondan sonra üzerine rezeneleri, doğradığımız rezeneleri attık.
Hı hı.
Ee, biraz öyle kavurduk yağla. Ama tabii yanma tehlikesine karşı biraz da tam pişsin diye sıcak su, kaynamış su ekledik.
Hı hı.
Şu an biraz böyle e, buharıyla pişsin diye bekliyoruz.
Buharıyla pişecek.
Arkasından önceden hazırladığımız et, etli karışımı ekleyeceğiz içine.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra beraber iyice bir evlendireceğiz onları hepsini.
Domates ve biberle sotelenmiş sanırım.
Bekleyeceğiz. Evet, domates, biber Sotelenmiş.
Hı hı.
Ondan sonra onları biraz şey yaptıktan sonra en son şeyi hazırlayacağız. İki yumurta ve bir limonu beraber çırparak terbiyesini, en son terbiyesini hazırlayacağız.
Hı hı. Terbiyesini. Tamam.
Şeymiş, çok orijinalmiş, o önemliymiş. Mesela bu bir, hepsi piştikten sonra etle birlikte terbiye yumurta ve limonu, çırpılmış yumurta ve limonu e, altını kapattıktan sonra e, ekleyip iki kere karıştırıp bırakacakmışız.
Hı hı. Bırakacağız.
Yani o şeyle kendi kendine e, öyleymiş, evet.
Ki evet. E, püf noktalarını da öğrendik bu arada. <laughs>
Şöyle bir şey var bir de. Bu tür el alışkanlıkları enstrüman çalmakta da dahil aynı.
Hı hı.
Mesela beş sene o enstrümanı elinize almayın. E, aldıktan sonra e, unutmuyorsunuz onu.
Hı hı.
Yani o beş sene size unutturmuyor onu.
Hı hı.
E, çok garip bir şey. Yani ya şey, insan tabiatı.
Yüzmek, bisiklete binmek gibi bir şey herhalde.
Evet evet evet.
Uzun süre yüzmesen de.
Unutmuyorsunuz yani beş sene sonra bir e, bir bir ay, iki ay o enstrümanı e, talim ettikten sonra yeniden egzersiz yaptığınız zaman yeniden hatırlıyorsunuz yani o seviyeye geliyorsunuz.
Hı hı.
Çok ilginç bir şey bu.
Yemekle müzik arasında bir ilişki kuracak olursak, sizce nasıl bir ilişki var?
Hı hı. Ya ustalık işte yani el yapımı biraz önce söylediğimiz sanat yani iyi bir yemek güzel bir şarkı gibi yani.
Hı hı. Evet. Aa, güzelmiş.
Yani güzel yemek yapmak yani güzel yemek yapan ustayla e, iyi bir bestekar aynı aynı şey yapıyor. E, estetik için gayret gösteriyorlar.
Hı hı.
Yani şarkıda da lezzet vardır. Mesela dersiniz ki ya bu gönülden yapmış bu şarkıyı dersiniz bestekar.
Hı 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 hı.
Ee, bazısı da yani iş olsun diye yapmış.
Kalbe dokunur.
Yemek yemek de öyledir yani yemek de öyledir.
Evet.
Yani sevgiyle, muhabbetle yapılan hiçbir şey e, tabiat tabiatı içerisinde yanarak yapılan bir şey. Hani o yemek e, pişerken adeta kendi kendi pişiyormuş gibi böyle konsantrasyonla o işi yapanın yaptığıyla hani aman olsun da bu yemek e, di, diyenin ki bir olmaz.
Hı hı. Hı hı. Bir an önce aradan çıksın.
Şimdi havada bulut yok, bu ne dumandırı yakan, Allah rahmet eylesin kimse eğer tarihte o gidip de dönmeyen dedelerimizin halini anlatan işte yanarak yapmış ki yanarak yapmış o şarkıyı hala da söylüyoruz yani ee, ve bizi bilinçlendiriyor, şuurlandırıyor.
Hı hı. Hala hatırlıyorum.
Şimdi rezeneler pişmiş, bayağı güzel pişmişler. Etimizi alıyoruz. Önceden hazırladığımız e, işte domatesli, biberli e, karışımımızı e, şeye ekliyoruz.
Hı hı.
E,
Bu arada normalde yapmam ama sorayım.
Hı hı.
Tuz koydunuz mu?
Şöyle bir şey, şunun içinde tuz vardı. Yani eti, etin içine tuz atmıştık son son şeyinde.
Hı hı. Hı,
E, riske atmamak için çok tuzlu olmasın diye.
anladım. Tamam, normalde hatırlatmam <laughs> ama size.
Hı hı. En son ben biliyorum, en baştan tahmin ettim ne zaman tuz koyayım diye düşündüm.
Hı hı.
Ee, en son tuzu yetmezse e, minik bir e, takviye yapacağız ama tuzlu olmasındansa biraz tuzsuz olması e, daha iyidir yani.
Hı hı.
Tuz da ayrı bir risk biliyorsunuz şey için.
Evet tabii.
Birazcık da böyle. Ben şeyi çok seviyorum. Böyle yemeklerde karabiber, azıcık bir karabiber attığınız zaman o şeyi çok farklı oluyor.
Hı hı. Ete çok yakışıyor zaten.
Evet, zaten et de var. O yüzden şimdi bir daha atmayacağım.
Hı hı. Sever misiniz öyle baharatlı, yağlı, salçalı?
Evet, yani çok yağlı değil de baharat e, seviyorum yani.
Hı hı.
O özellikle sarımsak işte e, karabiber.
Hı hı.
En sonunda yemek yerken üzerine işte e, toz e, kırmızı biber falan atmayı seviyorum.
Hı hı.
Bunlar şey zaten yani gerçek sağlıklı da. Kararı sağlıklı yani yeterince olduğu zaman.
Hı hı.
Ama bayağı güzel bir şey olmuş gibi gözüküyor.
Vallahi harika gözüküyor.
<laughs>
Müziği bırakıp yemeğe geçme planınız var mı hiç böyle bir şey?
Yok. <laughs> Bu saatten sonra çok zor. Yani iyice çünkü şey yaptık yani e, müzik aleminde de bir çizgimiz oldu.
<laughs> Hı hı.
E, bir e, evet yemek çok güzel olmuş.
Oo, evet.
İstersen şöyle yapalım.
Ne yapalım?
E, altını kapatalım. Zaten etlerimiz pişmişti.
Hı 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 hı.
E, yani be- beklemesine ihtiyacımız yok ama şöyle bir şey yapalım. Tuzuna bir bakalım minicik. Hatta siz, siz, siz mi bakın ben mi bakayım?
Hiç fark etmez. Usta sizsiniz.
İyi tamam. Yani birazcık sanki tuz istiyor.
Hı hı.
Minicik. Ee,
Bu arada ben burada listeler görüyorum. Bunlar nedir?
bunlar e, bizim e, diyet listelerimiz.
Diye <laughs> yapıyor musunuz peki?
Ee, Aslan Hanım çok güzel yapıyor. <laughs>
<laughs> Evet.
Yani anlaşıldı değil mi benim yapamadığım?
Evet. Aynen.
Evet. Çünkü spor yapmak gerekiyor. Çok sistemli spor yapmak gerekiyor. Ben yapamıyorum ne yazık ki.
Hı hı.
Ee, mümkün mertebe arabayı uzak yerlerde bırakıp yürümeye çalışıyorum gittiğim yerlere.
O da en azından hiç yoktan iyidir diyebileceğimiz bir aktivite.
Evet. Şimdi aşağıda aşağıda yatan bir bisikletim var. Aldığım, iki gün kullandığım. Onu götürüp şey yapmayı düşünüyorum. Bir yeniden elden geçirip eee bisiklete binmeyi düşünüyorum. Yaz da geldi.
Hı hı. Evet.
En azından kısa mesafelere, markete vesaire, e, arkadaşlarımla buluşmaya bisikletle gitmeyi.
Çok güzel.
Öyle bir düşüncem var. E, şimdi azıcık da tuz attık.
Şeyimizi e, limon ve e, karışımı ama altını kapattıktan sonra.
Karışım. Tamam.
Altını kapattıktan sonra bunu ekliyoruz ve iki defa şöyle bir karıştıracağız. Ondan sonra dinlenmeye bırakacağız yemeği.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bakın ama güzel şeyler söyleyin.
Tamam. <laughs> Evet Zaman T V izleyicileri, şu anda Ertuğrul Erkişi'nin elinden e, etli rezene yiyeceğim.
Etli rezene.
Bakalım beğenecek miyiz? Hepinizden bu arada özür diliyorum. Evet. Biraz rezenesinden evet alıyorum.
Yumurtalar pişmiş galiba.
Tabii mecburen güzel yorumda bulunmak zorundayım.
O kadar acımasız mı yani?
<laughs> Yok, hayır.
<laughs>
Çok lezzetli. E, bu ekşi tadı da olağanüstü geliyor.
İlginç.
Çok güzel. O limon e, değişik bir aroma vermiş. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, afiyet olsun.
Ben çok beğendim.
Eksik olmayın. Dertline ağlayıp gezersin burada. Dertline ağlayıp gezersin burada. Ağlatırsa Mevlam yine güldürür. Ağlatırsa Mevlam yine güldürür. Kerimdir onarır kulun işini. Kerimdir onarır kulun işini. Ağlatırsa Mevlam yine güldürür.
Ağlatırsa Mevlam yine güldürür. Kıymetli dostlar, kıymetli e, okuyucular, kıymetli izleyicilerimiz, bugün e, sevgili arkadaşlarımızla e, Yemek Bahane ekibini evimizde ağırladık. Onlara etli rezene yemeğimizi yaptık. Ama e, programın isminden, köşenin isminden anlaşılacağı gibi yemek bahaneydi. Yemek dertleri paylaşmaktı, güzellikleri yeniden hatırlatmaktı. Bugünlerde Soma'daki, Soma'da evlerine ateş düşen e, kardeşlerimizin hüznünü yaşıyoruz ve onlara dertlinin dizeleriyle seslendik. İnşallah Allah gönüllerine ferahlık ve nasip etsin. Allah inşallah bugün ağladıkları gibi yarın gülmeyi, dertlerini Allah'ın keremiyle inşallah onarmayı nasip etsin Allah. Hepimize de üzerimize düşen vazifeyi yapmayı nasip etsin. Böyle muhabbetli bir program aldı. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba Zaman T V izleyicileri. Bu hafta ses sanatçısı Ertuğrul Erkişi'nin evindeydik. Bize Balkanların ve tabii ki eşinin meşhur yemeği etli rezene yaptı. Birazdan afiyetle hep birlikte yiyeceğiz. Haftaya yeni bir konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.